Bir de dediğini anlasak.
Bir şey muhtemelen bu karedir. Bir parçası. Ne annem?
Oğlum yan altını.
Ne aşkım? Ha?
Ben de ne yapacağımı anlamadım ki.
Şu uç kısımları var ya. Onları şey ayağına geçir. Şey, ayağına geçirme değil. Sallanacak ayağında da. Aa, Asiye yok.
Bu düz olduğuna emin misiniz bunun?
Ha?
Ters bence bu.
Yok ama şeyden bakıyoruz ya. Altına girdi mi yüzünü göreceğiz.
Neydi?
Anladın mı?
Yok yok ters.
Ters.
Fatih var ya.
<laughs> Ben dedim.
Allah Allah.
E diyorum sana tersi yok diyorsun bana ya.
Hayda.
Ne kadar şeysin ya. Asya Hanım.
Ay.
Ne yapıyorsunuz?
Bu çıplak kaldı.
Neydi şunu alsana.
Ne çıplak kaldı yavrucuğum?
Bu nereye gelecek?
Bak köşeye. Heh. Tamam.
Tam girmeden.
Asya.
Orayı kaldırsana.
Orayı ben bilmem ki.
Ya hafif
Ama bu görüyorum.
Şeyler dur.
Bu kadar eksik miydi bu ya?
Eksik miydi değil. Kırıldı ya geçen sene.
Ya hadi olur mu? Olmaz.
Ver bak çok
Uçar bu. Ya bırak uçmaz o. Bırak sen onu. Uçmaz.
Nasıl uçuyoruz? Uçuyor.
Fatih şurası çakayım mı ben bunu?
oldu herhalde.
Asya.
Bak.
Hadi koy burada yemek yiyelim hadi. Hadi yemek yap.
Geldim. Ah, burada.
Ne var orada? Babam camın önünü kapatmış.
Hangi camı yani?
Önüne bağladınız ya. Manzaram kapandı.
Ha boş ver bizi görürsün yavrucuğum. Bak aha al.
Bana diyor ki evde yoksun ki diyor.
Kim diyor?
Anne ezmeyeceksin onları ama. Bana sağlam lazım.
Tamam onları ben hep şey yaparım annem. Bak sağlam bunlar. Ama şimdi değil gideceğin zaman.
Ay evet. Böyle de anne. Böyle de görünce vicdan azabı çektim şu an.
Heh. Tamam ha, o şanslı kişi hangisi bilmiyorum artık.
At kızım bir saat. At öyle kızım.
Ne o? Bir dakika o ne? At annem o
Kemik ya.
Ay
pis o kemik.
bununla kas. Yakala. Kas.
Tuttu.
Tuttun mu? Ama oturmasaydın iyiydi.
Otursun kuru orası.
Ya, solucanların üstüne oturdu.
Bir şey olmaz solucan içine mi gireceğiz?
Bir kat daha sür.
Ya ağacından abartma.
Tamam. Odamın önü şu an böyle gözüküyor. Tam odamın önüne kurdukları için. Asya.
Sen rahatsız etme Asya'yı lütfen.
Kapıya.
Şunları da atsana ağızlarına ağzına.
Asya gel koş.
Hasta olursun hasta.
Aşkım üstüne hep çamurlu ama ablanın yatağında ne işin var? Al.